Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsınız, ben çok iyiyim. Bugün sizlerle farklı bir açılım yapacağım. Normalde çok yapıyorum da sizler adına hiç bu tarz açılım gerçekleştirmedim. Ee, su enerjisinden duru görüyle bugün bakacağız. Buradaki tamamen karşılıklı etkileşim, yoğun bir etkileşim olacak. Ben size burada hissettiklerimi söyleyeceğim akışa göre. Kolektif bir açılım olacaktır. Aklımızdaki, kalbimizdeki insana niyet alarak e, bu okumaya dahil olanlar, beğenenler, abone olanların niyetine gelsin. Özellikle gelecek olarak bakmak istiyorum. Burada sizin için. Bakalım ne öngörü olacak. Aklınızdaki insana baktığımda bir yalnızlık hissediyorum. Kendini böyle çok yalnız hissediyor. Özellikle bu aralar e, yalnız olmaya çok özen gösteriyor. Eve geldiğinde ya da vakit geçirdiğinde tek bir odaya geçip düşünüyor. İçinde bir burukluk var. Ve zaman zaman adlandıramıyor. Hani neden böyle hissediyorum diye sebebini kuramıyor. Sizinle alakalı düşündükçe böyle hem üzülüyor hem de sanki hiçbir şey olmamış gibi bir hissiyata girdiğini düşünüyorum. Burada sizin onunla ilgili hisleriniz çok e, karma karışık durumda. Çünkü bazen onu hissediyorsunuz. Hani diyorsunuz ki rüyalarıma giriyor, hislerime giriyor. Böyle kendim de farkındayım. Bana karşı değersizlik hissettirdiğini, beni kırdığını, bana karşı açık olmadığını ama ne zaman onu unutmaya çalışsam aklıma geliyor, rüyalarıma giriyor, işaretler alıyorum ya da kesemiyorum. Hani bir şekilde bir irademi zorladığı ve yönlendirmeyi bulamadığım, doğrunun ne olduğunu bulamadığım bir yerdeyim diyorsunuz. Onu çok fazla hissediyorsunuz. Ama içiniz böyle çok fazla tükenmiş, çok yorulmuşsunuz, çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok beklemişsiniz. Hala beklemeye devam ediyorsunuz ama hiç umudunuz kalmamış neredeyse. Bu insana çok destek olmuşsunuz. Çünkü ya bu insanı siz böyle çok şey görmüşsünüz. Bir masum enerji, bir masumiyet, bir masum görüyorsunuz. Yani ona belki de acıyorsunuz, farkında değilsiniz ama sanki onu e, kurtarmak istiyorsunuz. Karanlığından çekip çıkarmaya çalışmışsınız çoğu kez.
Ve o hep buna karşı koy kalmış. Çünkü bu insanın kendi geçmişi çok aydınlık gözükmüyor. Kendi yaşantısında çok fazla bir problemleri var. Çocukken şiddete maruz kalmış ya da e, içinde böyle bir e, gerginlik söz konusu. Eğer bunu izleyen beyefendilerseniz annesi ya da anne gibi gördüğü, yani aile gibi gördüğü insanlardan çok fazla otoriter figürlü insanlar görmüş. Ya böyle bir kısıtlanmak gibi, yönetilmek gibi üzerindeki etkisi çok fazla yüklü. Daha çok istiyorlar ki onların istediği bir hayat yaşasın. Onların istediği gibi şekillendirsin. Onların istediği gibi olsun. Kendi fikirleriyle hareket etmesin. Bir yönetilmek e, durumuna sahip hanımefendiler için söyleyeyim, aklınızdaki eriller için yani. Bu insan size karşı içinde bir mahcubiyet hissediyor. Çünkü gerçekten çok fazla olmayacak şeylerde davranmış. Hani kendisi duygularının olduğunu belirtmiş, sanki yokmuş gibi davranmış. Bunların çok farkında olan bir insan. Sizinle ilgili hayalleri var, gelecek odaklı. Henüz onun için bitmemişsiniz. Ama bu insanda hissettiğim kendi içinde bir problem var, çözemediği bir problem. Siz bu insanın geçmişini çok fazla bilemiyorsunuz. Yaşadığı durumları göremiyorsunuz. Çok alışmış yalnızlığa, boş vermişliğe, başıboşluğa. Daha önce ilişkisinde muhtemelen bir aldatılma, bir güven problemi yaşamış bu insan. O yüzden içsel olarak kimseye güvenmediğini hissediyorum. Aynı zamanda size gelemiyor. Çünkü sizin gelmenizi istiyor. Evet, belki onun gelmesi gerekiyor. Çünkü sizi, siz bu insana gittiğiniz zaman da sizi reddediyor belki de. Ama yine de e, sizi burada yönetmek istiyor. Hani keyfi canı ne zaman isterse o zaman size gelir gibi. Çok odak noktasında siz yoksunuz. Kendi hayatı var. Ama çevresinde gerçekten onun iyiliğini düşünmeyen insanlar var. Özellikle bu eş dost dediği insanlar. Onu yönetiyorlar. Kendi Menfaatleri için onu kullandıklarını görüyorum. Ama karşınızdaki insan çok böyle e, saf bir enerjide. Yani iyi niyetli olan bir insan. Hani bunu size yapmamış. Çünkü siz aslında ona göre çok gözü açık olan bir insanmışsınız. Çok böyle eğitimli olabilirsiniz. Ya da kendinize eğitmiş olabilirsiniz. Böyle hayat dersleri almış olan bir insan olabilirsiniz. Bu yüzden bu insan şey düşünüyor. Hani o beni yönetmesin, ben onu yöneteyim tarzında. Yoksa diğer insanlara karşı öyle değil. Çok acıma merhameti var. İhtiyacı olan insanlara gerekirse yardım da olur. Hani çok belli etmeyi, göstermeyi sevmez ama gerçekten olabilecek yapıda. Bu insana bir kapıdan geçiyorsunuz gelecekte. Böyle çok ferah değil ama yine de bir aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Çünkü sürekli gittikçe içinizdeki yükleri götürüyorsunuz. Çünkü siz diyorsunuz ki ben belki o gelse olurum ama içimdekileri nasıl unutacağım? Beni üzdüğü zamanları, çabalarımı, emeklerimi, hiçe sayışını ben nasıl unutacağım diyorsunuz. Aynı zamanda bazılarınıza bu insan e, gelmiş de olabilir ya da arada geliyor da olabilir. Biliyorsunuz totem gerçekleştirdik. E, ondan sonra bir sürü geri dönüşler aldık. Gelen çok insan oldu ama gelmeyenler üzülmesin. Orada mutlaka bir blokaj vardır göremediğimiz. O yüzden e, bunu ya siz yapamıyorsunuz, sizden kaynaklanan, ya ilişkinizle alakalı. Orada bir blokaj mutlaka vardır ki size gelmiyor ama süresi onun kısa vadeli değil. Siz okumalara enerjinizi göndermeye devam edin. Çünkü hepsinde güzel enerjiler yollamaya çalışıyorum. Aynı zamanda kişisel olarak da bakmakta fayda var. Özel danışmanlıklar adına ki olayı anlayalım. Bu insanın özellikle isminde H harfi, A harfi, E harfi, İ harfi olabilir. İsminde ya da soy isminde. Özellikle akrep, terazi, oğlak ve boğa enerjisi yoğun gözüküyor. Ama bunlar illaki olmak zorunda değil. Kişisel değildir çünkü. Sizin de olabilir. Burada siz de taşıyor olabilirsiniz. Çok fazla gelgit hakim üzerinizde. Ama burada bu insanın kendi hayatıyla ilgili yani bir takım psikolojik sorunları var bence. Hani sadece sizinle de değil, düzenli bir şeyler sağlayamıyor, davranamıyor. Bir gerginlik hakim.
Sizi aslında çok düşünüyor, aklına geliyorsunuz. Gelecekte bir görüşmeniz olacak. Ama burada diyor ki bu görüşmeyi iyi değerlendir. Çünkü bu fırsatı bir daha bulamayabilirsin. Evet, ona kızgınsın, kapıları kapatmak istiyorsun ama aralıklarla konuş. Çünkü sana çok önemli şeyler söyleyecek. Bunun için hazırlanıyor. Kendisini açmaya çalışıyor ama sürekli kapattığını hissediyorum. Size gelememesi için engelleri var. Bu kendi yarattığı engeller de olabilir. Aranızda engeller olabilir. Onun düşündüğü engeller var. Bunları aşmakta zorlanıyor. Kolay gelmiyorsunuz ona. Hani böyle yaşayalım olsun bitsin değil. Gerçekten uzun bir yol gibi geliyorsunuz. Özellikle bu insan yakın bir zamanda iki gün önce falan bir duygusallaşmış. Yani bir gözyaşı görüyorum onunla ilgili. Çünkü çevresindeki insanlarla ilgili vakit geçirdikçe bir huzursuzlanıyor. Etrafına baktığında diğer insanlar mutlu ama o değil, olamıyor. Kendisi de düşünüyor. Ben ne istiyorum diyor. Hem düzenli bir ilişki yaşayamıyorum, sorumluluk alamıyorum. Hem de diğer insanlara gelince içimde bir boşluk oluyor. Hani benim de bir ailem olabilirdi gibi. Ama bu insanın ailesiyle ya da geçmişiyle ilgili bir takım, yani içinde kalan bir şey var. O yüzden böyle çocuğu bile olsun istemiyor kendisiyle ilgili. Bu kaygılı, yani yetersizlik hissiyatı ile ilgili. Ama sizinle iletişime geçtiği zaman da sürekli tıkanıyor. Hani söylemek istediklerini tutuyor, aslında davranışlarını gösteriyor. Yani burada birbirinize karşı nedense siz kendiniz gibi davranamıyorsunuz. Hani normalde iki tane sevgili duygularını yaşar değil mi? Aşkını yaşar, e, anlatırsınız, paylaşırsınız. Gocunmaz mesela seni seviyorum demekten. Ama hani burada bir tereddüt var. Yani bunları olduğunca söyleyememek var. Hissedememek var. Yani hissediyor da hissettiremiyor, pardon. Hani bunları söyleyemiyor, zor geliyor. Açılamıyorsunuz birbirinize net bir şekilde. Duvarlarınız var önünüzde sanki. Hani bu şu gibi. Siz diyorsunuz ki e, hep eksik bir şey var. Hani bir şey var eksik gördüğünüz, yapılmayan bir nokta var. Bu eksiklik onun içinde kalan.
O zaman zaman düşünüyor ama ne yapacağını çözemediği için yönlendiremiyor. Ve biraz da o rahat bir insan bence. Çok fazla zamana bırakabilen bir insan. O yüzden siz daha böyle sorumluluk sahibi, gururlu, dik durabilen bir insansınız. İnançlı bir insansınız. Bu zamana kadar kimsenin ikinci planında olmayı sevmeyen ya da olmamış insansınız. Ama o, o tarzda duruma sahip değil. Bu yüzden anlaşamadığınızı düşünüyor. Bu yüzden kendini yetersiz görüyor. Benden bir şey olmaz. Ben zaten hiçbir şey yaramıyorum. Ben sana yetmem. Benimle olursan üzülürsün, üzerim, kırarım. Zaten böyleydim, böyle geldim, böyle gideceğim. Hep böyle kafasında düşünüyor. Çünkü gerçekten ya bir şeyler becerememiş ya da hayatındaki insanlar onu hep ezmiş. Aslında bu insanla çok kadersel bir şekilde bir araya gelmişsiniz. Özellikle yıldızlara yazılmış. Yani gökyüzü olarak tanıştığınız zamanlar bir anlam ifade ediyor. Aslında şöyle bir şey hissediyorum. Siz bu insana çok sevgi beslememişsiniz. Ama öyle bir şey olmuş ki tersine dönmüş. Bir anda bu insanı severken bulmuşsunuz. Bağlanırken, düşünürken. Ve böyle bir karanlık kuyuya gidiyormuş gibi gidiyorsunuz. Geleceğinizi hiç göremiyorsunuz. Hiçbir şekilde iyi ya da kötü sezemiyorsunuz. Çünkü kötü bir şey söyleyeceksiniz. İçinizden bir ses diyor ki ya hayır, belki farklı bir şeyler olabilir gibi. Dindiremiyorsunuz içinizdeki sesi. Gelecekte dediğim gibi bir görüşmeniz olacak. Bu görüşmede o kendini ifade etmeye çalışacak. Ama sizin için yine de çok verimli olmayacak. Çünkü sizin bu insandaki beklentileriniz çok yüksek. Eğer bu yüksek beklentileri biraz daha düşürürseniz değişecek. Özellikle bir e, evlilik, evlilik durumu var sizinle ilgili geleceğinizde.
Hatta böyle e, telaşa gireceğiniz zamanlar olacak. Çok fazla beğenmemek, hani şöyle mi olsun böyle mi olsun demek çok fazla hakim olacak hayatınızda. Ama onu göremiyorum. O bu düşünceden uzak gözüküyor. Sizin kaderinizde bir yol var ama o şu anda gözükmüyor. O sanki bu duygulardan kaçıyor. Ama bu insanla yollarınız tekrardan bir araya geleceği için bir yola gitmek, bir arada olmak var da sizin dediğim gibi beklentileriniz biraz daha yüksek. Bu yüksek beklentileri düşürdüğünüz zaman da daha güzel olacak. Daha iyi gidebilecek. Bu insan sizin önünüzde, kaderinizde uzun bir süre daha devam edecek. Yani gündeminizde, duygularınızda, düşüncelerinizde bir anda söküp atamayacaksınız onu. Yani atmak istiyorsunuz. Evet, ben bunu burada çok görüyorum. Unutmak istiyorsunuz. Hatta çok da dua ediyorsunuz. Çeşme yapıyorsunuz bazılarınız. Ama bu insanı içinizden atamayacaksınız. Uzun bir süre daha gelmese bile bekleyeceksiniz. Sizin olmak isteyen başka insanlar da var çevrenizde. Özellikle hayatınıza farklı girebilecek insanlar yengeç, akrep, balık burcundan olacak. Ama bu aklınızdaki insanlar değil, farklı. Ama siz bu insanlarla aranıza mesafe koyacaksınız. Ya da deneyeceksiniz ama yine yapamayacaksınız. Hani sizin yolunuz hep o insanla çıkıyor içinizde. Mutsuz oluyorsunuz, üzgün oluyorsunuz, kendinizi toparlayamıyorsunuz. Hani ne kadar mutluyum deseniz de olmuyor. Bir boşluk var sanki, geçmiyor. Ya hani insan bir şeyi tadar ve doyar ya, bıkar. Öyle bir şey olmuyor sizde. Nedense tükenme noktasına gelemiyorsunuz. Çok kızıyorsunuz, çok öfkeleniyorsunuz. Hatta orada böyle ona çok bağırmak istediğinizi görüyorum. Aslında onu böyle bir yerde kilitli tutmak istiyorsunuz. Gözünüzün önünde dursun gibi. Ama çok böyle hareketli bir insan. Çok böyle kontrol edilebilecek yapıda bir insan değil. Özgürlüğüne düşkün bir insan. Siz biraz daha anlayışlısınız. Yani orta yolu bulalım, şekillendirelim gibi. Ama karşı taraf öyle değil. Ben diyen bir insan. Yani öncelikler benim olsun. Ben nasılım, ben iyi miyim gibi düşünen bir insan. Ama çevresine karşı böyle değil. Sorun da burada. Gerçekten yeri geliyor, Ortam uyumlu olsun diye çevresindeki insanlara kendinden ödün veriyor. Bakın bunu gerçekten yapıyor. Katlanıyor, katlanması gereken şeylere. Mesela bir şeyleri bırakacağım diyor olabilir. Ya da bırakmasını istiyor olabilirsiniz. Bu herkese göre değişebilir. Yani hayatında olan tavrı, düzeni. Ama bir şekilde oraya katlanıyor. Bırakma durumuna girmiyor mesela. Çünkü gerçekten çok güçsüz bir insan değil. Sadece size karşı gücünü gösteremiyor. Beraber olduğunuzda bir anda birbirinize çekiliyorsunuz. Sonra bir anda kopuyorsunuz. Çünkü üzerinizde bir e, enerji düşüklüğü var. Frekanslarınız birbirinizle çok böyle itme enerjisine giriyor. Çünkü farklısınız. Her ne kadar aynı izleseniz de birbirinizden çok farklısınız. Farklı yetiştirilmişsiniz, görmüşsünüz. Ama burada bu bir araya gelemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Tekrardan bir görüşme olacak. Sizi özlüyor çünkü. Hayal ediyor, hayalleri var. Özellikle yatağa uzandığında falan telefona çok fazla bakıyor bu insan. Gün içinde de öyle. Eli telefona çok gidiyor. Yani size ulaşmak istiyor. Ama vazgeçiyor. Sizi seviyor, duyguları var. Ama yarım kalan bir şeyler var. Dolduramıyor. O da bilmiyor. Size karşı neden yarım davrandığını. Bence çok alışmaktan korkuyor. Gerçek yüzünü size göstermekten korkuyor. Sizden çekiniyor. Duygularından korkuyor. Geleceğinden korkuyor. Böyle yaparsam güçlü olurum diyor. Dik olurum diyor. Bu insanın bir yere gideceğini görüyorum. altı ay sonra bir yere gidecek. Bir iş için ya da bir eğitimi varsa eğitim için, yükseltmek için. Çok uzun kalmayacak, gelecek. Ama şu anda gidişatından memnun değil. Çünkü daha iyi olsun istiyor, olmuyor. Yetersiz hissediyor kendini.
Evet. Bugünlük bunları söyleyebilirim. Böyle bir farklı bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, duru görü de ayrı bir enerji. Ben bu tarzda baktığım zaman bu şekilde bakarım, bu şekilde kullandığım için böyle bir enerji alışverişi oluşturdum. Umarım sizin için de güzel şeyler olur. Böyle güzel bir enerji gönderelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.